İnegöl Belediyesi düzenlediği iftar programında kurum müdürleri ve 116 mahalle muhtarını aynı sofrada buluşturdu. Kaymakam Eren Arslan, AK Parti Bursa Milletvekili Ayhan Salman, İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban ve protokol üyelerinin katıldığı iftar programında birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Ramazan'ı dolu dolu geçiyoruz. Hem de İnegöl Belediyesi ev sahipliğinde sizlerle birlikte olduk, olmak istedik. Kıymetli muhtarlarımız olsun, kurum müdürlerimiz olsun, birlikte görev yapıyoruz. Allah nasip etti ve hepimiz ortak paydamız İnegöl, İnegöl'ümüz için.
Hem Kadir Gecesi'nin feyzinden, bereketinden, rahmetinden istifade ederiz. Hayırla, sağlıkla da inşallah Rabbim bizleri bayrama kavuştursun diye Cenab-ı Allah'a dua ediyorum.
Keşke 12 ay boyunca bu manevi iklim, bu yardımlaşma duygusu, bu huzur ortamı daim olsa diye en azından ben dua ediyorum.